Merhaba sevgili arkadaşlar. Hepinizin bildiği üzere 17 Mayıs 2025 tarihinde iş yeri hekimliği ve iş güvenliği uzmanlığı sınavı yapılacak. Tabii gündelik yaşam pratikleri içerisinde bazı arkadaşlarımız sınavlara hazırlandılar, bazıları yeterli hazırlanamadılar diyelim. Ben de sizlere kalan bu 15 günlük süreç içerisinde sınavı kazandıracak bir takım tiyolar vermeye çalışacağım ve yine ekranda gördüğünüz üzere arkadaşlar 1 Mayıs ile 15 Mayıs tarihleri arasında her akşam saat 21'de Telegram grubumuz üzerinden Quizbot vasıtasıyla sizlere deneme sınavı yapmayı planlıyorum. Dolayısıyla deneme sınavlarına katılırsanız sevinirim. Deneme sınavında sizlere 40 soru soracağım. Her ne kadar ÖSYM 50 soru sormuş olsa da sizlere ben 40 soru soracağım. Ve bir de şunu söyleyelim arkadaşlar. Yani şimdi yıllara göre baktığımızda bu sınavlarda birinci olan arkadaşlarımız ortalama olarak 45 net yapmışlar. Dolayısıyla hedefiniz hani kesinlikle 50, çok iyi çalışmışsanız elbette 50 olabilir ama 38 ila 42 net arası ideal nettir. Dolayısıyla 45 nette ulaşmışsanız mükemmeldir. Zaten 45'in üzerine çıkmışsa harikuladedir. Dolayısıyla 38 ve 42 soru net yapacak şekilde sizleri 15 günlük süreç içerisinde sınavlara hazırlamayı düşünüyorum. Tabii bunu söylerken de tabii bunun da arkadaşlar şeyini yaptık, alt çalışmasını yaptık. Hemen bakalım. Bakın son 4 yılın, özellikle A sınıfından başlayalım. Son 4 yılın istatistiklerini, sınav soru istatistiklerini sizlere çıkarmaya çalıştım. Özellikle arkadaşlar 3 ve daha fazla olan konulardan nerelerin sorulduğunu işaretledim. Bakınız anayasa. Hatta ben buraya 3 yazmışım ama 4. Anayasadan her yıl soru gelmiş. Dolayısıyla anayasadan arkadaşlar A sınıfı, B sınıfı, C sınıfı ve iş yeri hekimliği sınavına girecek arkadaşların hepsinin anayasa konusuna bir kere hakim olmaları gerekiyor. Deneme sınavlarımızda mutlaka bir tane anayasa sorularına yer verdik. Bunun haricinde hemen bakalım. Anayasadan sonra arkadaşlar 4857 sayılı iş kanunumuz var. Ve 5 tane soru gelmiş A sınıfına.
5510 sayılı kanundan 3 tane, 6331 sayılı kanundan 8 tane, İLO'dan son dönemlerde 2 tane soru gelmiş ve ISO, TS ISO 45001 standardından da 3 tane soru gelmiş. Yine ben sizlere bu deneme sınavında bu soruları hazırlarken bu kriterlere uygun olarak sorularımı hazırlamaya çalıştım. Hemen aşağılara bakalım. Binaların yangından korunması hakkında yönetmelikle ilgili 9 soru gelmiş arkadaşlar. Özellikle bakınız buralara dikkat edelim. Hemen şurada şeyi görmüyoruz. Ne hakkında yönetmelik? Biyolojik etkenlere maruziyet risklerinin önlenmesi hakkında yönetmelikten 7 soru gelmiş. Bakınız görüyor musunuz soru adetlerini? Çalışma gücü ve meslekte kazanma gücü kaybı oranı tespit işlemleri yönetmeliği 4 soru. Çocuk ve genç işçilerin çalıştırma usul ve esasları hakkında yönetmelik 3 soru. Ergonomi 3 soru. Fiziksel risk etmenleri 3 soru. Tabi ama fiziksel risk etmenlerden radyasyon 3 soru ama bunun yanı sıra havalandırma var, aydınlatma var, sıcaklık var. Dolayısıyla fiziksel risk etmenlerine mutlaka bakıyoruz. Güvenlik kültüründen 3 soru. İş ekipmanlarının kullanımda sağlık ve güvenlik şartları yönetmeliğinden 6 soru. İş sağlığı ve güvenlik risk değerlendirmesi yine 3 soru. İş yeri hekimi ve diğer sağlık personelinin görev yetki ve sorumluluk hakkındaki yönetmelikle ilgili 3 soru. İş yerlerinde acil durumlar hakkında yönetmelikten 4 soru. Ve bakınız kimyasallar her ne kadar yıllar birer birer geldiği için ama şuna bakınız arkadaşlar, kimyasal maddelerden oldukça fazla soru gelmiş. Dolayısıyla kimyasal maddeleri boş geçmiyorsunuz. Mutlaka her yıl kimyasal maddelerle ilgili bir soru geliyor. Dolayısıyla siz de kimyasal maddelerin özellikleri, fiziksel ve kimyasal özellikleriyle ilgili hususları kaçırmamaya çalışıyorsunuz. Bakınız maden işlerinde iş sağlığı ve güvenliğinden 7 soru. Makine emniyetinden 3 soru. Meslek hastalıklarından 4 soru. Radyasyon güvenliği yönetmeliği 3 soru. Sağlık ve güvenlik işaretleri 4 soru. Yapı işlerinin iş sağlığı ve güvenliği yönetmeliği 10 soru. Görüyor musunuz arkadaşlar? 10 soru buradan sorulmuş. Dolayısıyla diğer 2 ve 1 soru sorulan kısımlarda ben bu dokümanı sizlerle Telegram grubu üzerinden paylaşacağım. Oradan takip ederek yıllara göre son 2 yıl içerisinde ÖSYM nerelerden soru sormuş bunları takip edebilirsiniz. Hemen B sınıfına bakalım. Bakınız B sınıfında hemen gözüme çarpan 10 tane, 6331 sayılı İş Kanunu'ndan 10 tane, 4857 sayılı kanundan 7 tane. Hemen bakınız binaların yangından korunması hakkında yönetmelikten 13 tane. Biyolojik etkenlere maruz risklerin önlenmesi hakkındaki yönetmelikten 5 tane. Görüyor musunuz? Yine fiziksel risk etmenleri ve kimyasal risk etmenlerini bir kenara ayırıyorum. Buraları unutmayınız. Bakınız gaz tüplerinden 3 tane. Güvenlik kültürü arkadaşlar önemli bir konu, 3 tane. İş ekipmanlarının kullanımda sağlık ve güvenlik şartları yönetmeliği 7 tane.
Hepsini okumayalım. Vaktimizi çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Bakınız kimyasallar, yine dikkat ediyorsunuz kimyasallara. Sağlık ve güvenlik işaretlerinden 8 tane. Yapı işleri, iş sağlığı ve güvenliği yönetmeliğinden 6 tane. Yapı işlerinde yüksekte çalışmalarda iş sağlığı ve güvenliği uygulama rehberinden 6 soru gelmiş arkadaşlar. Görüyor musunuz? C sınıfına baktığımızda hemen yine 6330 sayılı kanundan 10, 4857 sayılı kanundan 7, anayasadan 4 soru geldiğini görüyoruz. Yine binaların yangından korunması hakkındaki yönetmelikten 7 soru. Çalışma gücü ve meslekte kazanma gücü kaybı oranı tespit işletme yönünden 5 soru. İş ekipmanlarının kullanımında sağlık ve güvenlik şartları yönetmeliğinden 7 soru. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yine kimyasallar ve fiziksel risk etmenleri mutlaka kimyasal maddeler ve fiziksel risk etmenlerini gözden kaçırmıyoruz. Oralardan da mutlaka sorularımız olacaktır. Geçelim bakınız 12 tane. Nereden? Yapı işlerinde iş sağlığı ve güvenliği yönetmeninden 12 tane gelmiş arkadaşlar. Görüyor musunuz? Dolayısıyla nerelere çalışacağınıza dikkat edecek olursanız nokta atışı yapmış olursunuz. Bu anlamda beni takip ederseniz ve deneme sınavlarını da bu çerçevede takip ederseniz emin olun kazanacaksınız. Bakınız yine iş yeri hekimliğine baktığımızda 4857 sayılı kanundan 4 tane, 6331 sayılı kanundan 10 tane, İLO'dan 3 tane. Biyolojik etkenlerin maruziyet risklerinin önlenmesi hakkında yönetmelikten 5 tane. Çalışma gücü ve meslekte kazanma gücü kaybı oranı tespit işlemleri yönetmeliğinden 7 tane. Çocuk ve genç işçilerin çalıştırma usul ve esasları hakkındaki yönetmelikten 4 tane. Bakınız ilk yardım yönetmeliğinden iş yeri hekimliğine, iş yeri hekimliği sınavı ve diğer sağlık personeline girecek arkadaşlar. İlk yardım yönetmeliği 3 tane. Tabi diğerlerine bakıyorsunuz. Bakınız kimyasal maddelerle çalışmalarda sağlık ve güvenlik önlemleri hakkında yönetmelikten 3 tane. Meslek hastalığı 3 tane. Bakınız bunun yanı sıra mesleki mantar enfeksiyonu, mesleki risk faktörü, mobbing, mola gibi kavramlardan da sorduklarını görüyoruz. Görüyor musunuz? Sağlık ve güvenlik işaretlerinden 3 tane gibi bu şekilde arkadaşlar bu sizlere son 2 yılın istatistiklerini çıkarmaya çalıştım. Dolayısıyla 1 Mayıs ila 15 Mayıs tarihleri arasında yapacağımız deneme sınavlarında da buradaki istatistiklere bağlı kalarak sizlere güncel sorular hazırlamaya çalıştım. Ve bu soruları da özellikle ÖSYM formatında hazırlamaya çalıştım. Yine şunu söyleyelim. Bu sorularla ilgili her deneme sınavından sonraki sorularla ilgili Öneri, talepleriniz, eleştirileriniz mutlaka bana iletirseniz Telegram grubundan ya da diğer sosyal medya mecralarından bana iletirseniz arkadaşlar hemen onları da yine paylaşalım. Sevinirim. İşte Instagram, TikTok, Telegram, YouTube, Gmail ve WhatsApp iletişim hattımız. Özellikle WhatsApp iletişim hattında arkadaşlar aramayın ama yazın. Yazarsanız bana çok kısa sürede ulaşabilir ve cevap alabilirsiniz. 10 dakikalık bir video hazırlamaya çalıştım. Dolayısıyla özetleyecek olursak 1 Mayıs itibariyle saat akşam 9'da arkadaşlar deneme sınavlarına başlıyoruz. Sizleri ve çevrenizde bu sınava girecek arkadaşları da kanalımıza yönlendirirseniz ve bizleri de sosyal medya hesaplarınızdan takip ederseniz sevinirim. Ve 1 Mayıs akşamı görüşmek üzere. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.